Beliz, ne oluyor? Attın kendini birden dışarı.
Yok bir şey.
Beliz, ne oluyor dedim.
Ben bir ses duydum sandım da.
Hemşirenin hemen oradan çıkarılması lazım.
Kendi işlerine bizi koşturmuyorsun inşallah savcı bey. İyice taşeron yaptın ya sen de bizi.
Önemli olmasa sizi aramam. Haldun Bey için zor olmasa gerek.
İyi, özel isteklerinin arasına yazdım.
Merak etmeyin, karşılığı olur.
Ricaymış. Emrediyor kıl kuyruk. Oo, ilk çalıştı açtın doktorum civanım. Çok mu özledin ha? <laughs> Ya bu aralar çok şey istedim senden ama son bir isteğim daha olacak Halduncuğum.
Bugün eski plakçımı aradım. Sahnelere dönüyorum dedim. Nasıl sevindi, nasıl sevindi anlatamam. Hemen yeni bir iki şarkı bakacak bana.
Baksın bakalım.
Şimdi alışverişe de çıkmak lazım. Bendeki kostümler eski kaçar. Naz bir Aksaray yapsak mı acaba beraber?
Hı, süpermiş ya.
Ne süper ya. Aksaray diyorum, süper diyorsun. Bavul ticareti mi yapıyorum ben? Hop, o kadar burada yoksun ki ver bakayım şu telefonu.
Ne yapıyorsun ya? Versene. Ya koskocaman insanım ben. Ne demek telefon almak ya? Özel hayata saygı sıfır bu evde, sıfır.
Şşş. Ne telefona düştü bu böyle? Ne iş?
Geçen de gördüm, bir oğlanla yazışıyor.
Ne? Naz. Çocuk lan daha bu.
Hmm, çocuk. Kız yirmi iki yaşında Yurdal. Asıl bugüne kadar olmadığına ben şaşkınım.
Öğreneceksin hemen bu işi.
Nasıl yapacaksam tuvalete bile telefonla giriyor.
Yaparsın sen. Bir tanesinden ağzımız yandı, öbürü de gidip saçma sapan birine sevdalanmasın.
Naz. Nereye?
Kuaföre. Oradan da sprey falan işte.
Hani sen sevmiyordun?
Bugün canım istedi.
Özel bir şey falan mı var?
Ne gibi?
Ya ne bileyim biriyle date falan. Ama Naz sen bana hiçbir şey anlatmıyorsun artık.
Ne bilmek istiyorsan sor. Ama hızlı sor.
Şu yazışıp durduğun çocuk.
Çocuk olduğunu nereden biliyorsun? Ya genç değilse?
Naz, bak Allah aşkına babanın kalbine iner.
<laughs> Niye, fena mı? Babam arkadaş olur. Askerlik anısı falan anlatırlar. Tavla oynarlar.
Naz.
İyi tamam. Sor hadi ne soracaksan.
Nerede tanıştınız?
Dışarıda.
Dışarıda. Hadi ya. Nerede dışarıda?
Arkadaşımın doğum gününde.
Hangi arkadaşının?
Melis.
Ha. Melis Kova burcu. Yani Ocak'ta Şubat'ta falan diyorsun.
Baktın değil mi yazışmalarıma?
Baktım. Bak Naz, bu internette tanışmalar, konuşmalar, görüşmeler tehlikeli diyorlar. Kötü niyetli biri olmasın sakın.
Ne yapayım, seni de mi götüreyim buluşmaya?
Mesela ya ben yan masada otururum, hiç çaktırmam, drinkimi alırım. Ben adamın gözüne baktım mı ne olduğunu anlarım Naz.
Merak etme. Londra'da okumuş. İyi bir ailenin çocuğu.
Kimlerdenmiş?
Diplomat oğluymuş. Sosyeteye aşina. Bizim çevreden herkesi biliyor.
Güzel. Ama sen yine de. Bak, beni istemiyorsan güçlü gelsin. Bak giyinince çok hoş oluyor, sırıtmaz yani mekanda.
Of!
Bari hemen gelir gelmez buluşmasaydın. Şatafatlı mı sence?
Yo, yakışır bu sana.
Ama Yurdal ya. Üf.
Hayatım, al bakayım şunu. Önemli olabilir hayatım. Bir saniye. Alo, buldunuz mu Rıza? Güzel. Şimdi Küba biletini kesin, önüne koyun.
Küba mı? Kaç kere istedim senden beni Küba'ya götür, Küba'ya götür diye. Götürmedin. Kimi gönderiyorsunuz acaba Yurdal Bey? Hı?
Bir tanıdığı hayatım bizden önce gitsin ki biz gittiğimiz zaman bize mihmandarlık yap.
Gerçek mi?
Gerçek. Gel bakayım. Bakalım şuna.
Ah, Naz Hanım hoş geldiniz. Yalnız mı olacaksınız?
Merhabalar, bir arkadaşım gelecek.
Tabii buyurun.
Ben geldim.
Naz.
Sonunda. Ee, otursana.
Fotoğraflardan daha güzelsin diyeceğim ama klişe olacak.
Bence sakıncası yok. Yani klişelerin de klişe olmasının bir sebebi var sonuçta.
Bunu her sabah yapabilirim. Hatta mümkünse öğlen, akşam, gece.
Sıkılırsın bence.
Üzüldüm bak. Aptal gibi göründüm sana demek.
Alakası bile yok.
Sever misin bilmem ama canım sushi çekti çok fena. Var mı bildiğin bir yer?
Yok artık. Bu kadar olur ya. Var tabii. Mükemmel bir yer. Yolluyorum linkini.
Öyle kuru kuru tavsiye olmaz. Senin de gelmen lazım ki gerekirse hesap sorabileyim.
Ne yapalım? Mecbur o zaman.
Neredeydin? Yoktun sabah.
Yanıma hiçbir şey almamışım. Alışveriş yaptım biraz.
Beni niye beklemedin? Beraber yapardık.
Hadi bana bir kahve yap da anlat bakalım ben yokken neler yaptın.
Tamam, anlaştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.